Ayurveda ve demirler. Çok ilginç. Tedavide demirleri kullanmak. Akupunktur noktacıkları da vardır. Bazen e, bir akupunktur noktaya bir küçük özel bir metalla baskı yaparak kapanmış ve tıkanmış bir meridyeni açabiliyorsun. Ama bugünkü e, bahsedeceğimiz e, bakır. Bu da çok ilginç bir metal. Bir bakır ne zaman kullanılıyor Ayurveda'da tedavide? Bakır genelde şans ve bir enerjiyi birine kanal yapmak için, yani bir yere yönlendireceksen bir enerjiyi bakır kullanıyor. Yani Ayurveda'da bu demir ve tedavideki e, kullanım tarzlarını e, zannetmiyorum başka hiçbir yerde bulamazsınız.